Bugün yine okulları açtığımız bu günlerde çok farklı sorunlarımız olduğu halde öğretmenler yoksulluk sınırının altında bir ücretle yaşam mücadelesi verdiği bir dönemde başka bir problemle sanki öğretmenlerin özlük haklarını iyileştiriyormuş gibi kandırmacı şekilde meclisten geçirilen bir yasanın uygulamasına karşı karşıyayız. Eğitim Sen olarak ilk günden itibaren Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bizim ihtiyaçlarımızı karşılamayan bir kanun olduğunu, aksine yeni sorunların habercisi olduğunu defalarca söyledik. En başta öğretmenleri kendi içerisinde rekabete sokarak, ayrıştırarak, öğretmen odalarını ayrıştırarak, velilerin öğretmenlerine bakışını değiştirecek olan, aynı şekilde ücretli öğretmenlerin hiçbir şekilde yasada yer almadığı, özel okul öğretmenlerinin yok sayıldığı bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Öğretmenlerin zaten üzerinde olan pek çok angaryanın yanında bir de yaz sürecinde 180 saat öğretmenler bilgisayar başında beklemek zorunda kaldılar. Nasıl bir sınav olacağı, bu sınavın değerlendirmesi nasıl olacağı belli değilken ve ÖSYM'de yaşanan sınav skandallarını daha yeni görmüşken, yaşamışken bizler Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı sınavın da adil ve eşit olacağını zaten düşünmüyoruz.
Rekabet değil, dayanışma.
Rekabet değil, dayanışma. Rekabet değil, dayanışma.
Öğretmenlik meslek kanunu iptal edilmeli, öğretmenlere angaryaya dönüşen seminer sınav süreci durdurulmalıdır. Ekonomik ve özlük hak kazanımları ayrımsız uygulanmalıdır. Değerli basın emekçileri, siyasal iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin asli bileşenlerinin görüşünü almadan masa başında hazırlamış olduğu meslek kanunu ile eğitim emekçilerin çalışma ve yaşam koşullarını tek taraflı olarak düzenlemiştir. Bu kanun muhatabı olan öğretmenlerin iradesi dışında onların hakları ve taleplerini dikkate almadan hazırlanmış, eğitim emekçilerin bütün eleştirilerine rağmen yandaş sendikanın desteğiyle iktidar tarafından yasalaştırılmıştır. Anayasa Mahkemesi süreci devam ederken yönetmenlik yayınlanmış ve öğretmenlik kariyer basamakları sürecinin uygulanmasına başlanmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin bir an önce bu haksız süreci durdurma yönelik olarak karar sürecini hızlandırmasını talep ediyoruz. Sendikamız bu kanuna dair sürecin en başından bugüne itirazlarını yükseltmiş, gerek eylem ve etkinliklerle, gerekse hukuksal mücadeleyle bu kanunu ve bağlı süreci durdurmaya çalışmıştır.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız. Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Ekonomik krizin derinleştiği bu dönemde eğitim emekçilerinin ekonomik ve özlük hak kazanımlarının kariyer basamaklarına ve sınavlara endekslenmesi asla kabul edilemez. Tüm eğitim ve bilim emekçileri için hiçbir ayrım yapılmadan yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşanabilir bir ücret düzenlemesi ve özlük haklarının iyileştirilmesi çalışması ivedi biçimde hayata geçirilmelidir. Kapsamlı ve bütüncül bir öğretmenlik meslek kanunu tüm eğitim emekçilerinin ekonomik taleplerini ve başta iş güvencesi olmak üzere öğretmenlerin temel haklarını, sosyal, demokratik ve özlük haklarını güvenceye almak zorundadır. Mevcut meslek kanunun öğretmenlerin ihtiyaçlarını karşılamadığı açıkça ortadadır. Bundan dolayı yeni bir meslek kanunu düzenlemek zorunludur. Öğretmenler lehine bir içerik taşıması gereken meslek kanunu ILO ve UNESCO tarafından 5 Ekim 1966'da kabul edilen öğretmenlerin statüsüne ilişkin tavsiye kararına uygun şekilde düzenlenmelidir.
Bakanlık uyuma, öğretmene sahip çık.
Bakanlık uyuma, öğretmene sahip çık. Bakanlık uyuma, öğretmene sahip çık.
Tekrar ediyoruz. Bizler Eğitim Sen olarak bütün eğitim emekçileriyle birlikte bu yasanın iptal edilmesi için gerekli mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı önünde genel merkezimiz ve şube başkanlarımızın katılımıyla yine büyük bir protesto eylemi olacak. Bizler bu sınavın iptal edilmesi için ve yasanın tekrar iptal edilmesi için gerekli mücadeleyi sonuna kadar sürdürmeye kararlıyız.
Sarı değil, gerçek sendika.
Sarı değil, gerçek sendika. Sarı değil, gerçek sendika.
Aynı şekilde bugün marketlerde, kırtasiye ürünlerinde yaşanan büyük enflasyon oranlarının getirmiş olduğu sonuçları hem bizler hem veliler yaşıyorlar. Eğitim ödeneği altında öğretmenlere verilen ücretin ne kadar komik bir rakam olduğu ortadadır. O yüzden talebimiz şudur ki eğitim ödeneği bütün eğitim çalışanlarına en az bir maaş tutarında olarak yeniden düzenlenmeli ve ödenmelidir. Aynı şekilde banka promosyonlarının güncellenmesi ve günün şartlarına uygun olarak yeniden düzenlenmesi bir zorunluluktur. Bu konuda da yine sendik olarak gerekli girişimleri yapıyoruz ve gerekli görüşmeleri yapıyoruz. Çünkü öğretmenlerin çok ciddi bir şekilde bir geçim sıkıntısıyla karşı karşıya olduğunu, Bu sıkıntının yanında bir de sınav stresiyle, sınav sıkıntısıyla boğuşmak zorunda olduğunu görüyoruz ve bu konuda bütün eğitim emekçilerini ortak olmaya, birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Değerli arkadaşlar, bugün basın açıklamamıza burada son veriyoruz fakat